Merhaba sevgili boğalar ve tabii ki yükseleni, Ay burcu ya da Venüs'ü boğa olanlar. on yedi yirmi üç Kasım iki bin yirmi beş haftası için hazırladığımız bu yoruma hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta çok ama çok önemli çünkü bir kısır döngüden çıkıyorsunuz. Evet, hadi direkt konuya girelim. Haftanın ana teması o kadar net ki. Oracle kartınız diyor ki, ufuklarını genişlet. Yani bu hafta her şey ama her şey sınırlarınızı aşmak, yeni şeyler denemek, daha büyük düşünmekle ilgili olacak. Ve bakın, bu ufkunu genişlet teması sadece bir kart mesajı olarak kalmıyor. Sanki evren de aynı şeyi söylüyor. Meleklerinizden gelen güçlü bir mesajla bu tema daha da bir anlam kazanıyor. Adeta altı çiziliyor.
Bu hafta etrafınıza çok dikkatli bakın, olur mu? Özellikle de bin yüz yetmiş sayısına. Hani böyle sürekli karşınıza çıkan sayılar olur ya, işte bu onlardan biri olabilir. Bir plaka, bir saat, bir fiş. Evrenin size bir göz kırpması gibi düşünün bunu.
Peki bu sayı ne anlama geliyor? İşte meleklerin mesajı tam da bu. Sana verilen tüm övgüleri sonuna kadar hak ediyorsun diyorlar. Yani o kendin için yaptığın şeyler var ya, ruhsal, zihinsel, fiziksel olarak kendine iyi bakma çaban, işte bunların hepsi görülüyor, hepsi takdir ediliyor ve bu çabalar seni büyük başarılara taşıyor. Yani doğru yoldasın, devam et. Şimdi gelelim haftanın en can alıcı noktasına. Çünkü bir şeyler su yüzüne çıkıyor, uzun zamandır belki de farkında olduğunuz ama adını koyamadığınız, gizlenen bir gerçek nihayet aydınlanıyor. Ve bu gerçeği bize Kılıç Yedilisi kartı gösteriyor. Bu kart çıktığında biliriz ki ortada bir dürüstlük sorunu var. Bir aldatmaca, gizli niyetler, güvenilmez bir durum söz konusu. Yani etrafınızdaki bir kişi ya da bir durum göründüğü gibi değil.
Ve ruhun mesajı o kadar net, o kadar direkt ki, diyor ki bu kişi ya da bu durum gerçekten senin iyiliğini istemiyor. Bazen böyle acı gerçekleri duymak gerekir, değil mi? İşte bu o anlardan biri ve bu çok ama çok önemli bir değişimin habercisi.
Bakın, durumun özeti aslında tam da bu. Bir yanda sizin verdikleriniz var. Zamanınız, enerjiniz, desteğiniz. Diğer yanda ise size verilenler. Küçük vaatler, göstermelik çabalar. Tılsım altılısı kartı da tam olarak bu dengesizliği anlatır. Sürekli siz veriyorsunuz ama karşılığında neredeyse hiçbir şey almıyorsunuz.
Yani işin özü şu, size verdikleri değer yeterli değil. Bu bir iş ilişkisi olabilir, bir arkadaşlık olabilir, romantik bir ilişki olabilir, fark etmez. Sonuçta vardığınız nokta aynı. Benim değerim bu değil diyorsunuz. Artık bunu net bir şekilde görüyorsunuz.
Ve şu ifadeye bakar mısınız? Sana ödünç kırıntılar veriyorlar. Ne kadar güçlü bir tanım değil mi? Hani sizi tamamen kaybetmemek için ama daha fazlasını da vermemek için ucundan verdikleri o minicik şeyler. Sizi sadece orada tutmaya yetecek kadar. Kırıntılarla doymanızı bekliyorlar resmen. Ee, bütün bunlar birleşince, yani hem bu dengesizliği fark edince hem de geçmişte yaşadığınız o kalp kırıklıkları, ki bunu da kılıç üçlüsü bize hatırlatıyor aklınıza gelince, kaçınılmaz olarak şu soruyu soruyorsunuz kendinize. Artık yeter mi yoksa değişim zamanı mı geldi? İşte bu soruyla beraber artık bir karar anına geliyoruz. O sis perdesi kalkıyor ve önünüzde net bir yol ayrımı belirliyor. Çok önemli bir seçim yapmanız gerekiyor. Değnek ikilisi kartı tam da bu anı resmeder. Bir elinizde bildiğiniz, alıştığınız dünya, konforlu ama mutsuz. Diğer yandaysa bilinmezliklerle dolu ama umut vadeden yepyeni bir yol. Hangisini seçeceksiniz? İşte soru bu. Ve tarot o kadar güzel ki cevabı hemen bir sonraki kartla veriyor, Kupa sekizlisi. Bu kart, arkanı dönüp gitme kartıdır. Artık sizi duygusal olarak beslemeyen, tatmin etmeyen her neyse onu bilinçli bir şekilde geride bırakıp daha iyisini aramaya çıkmaktır. Yani evet, gitmeyi seçiyorsun.
İşte bu hafta sizin iç sesiniz, sizin mottonuz bu olacak. Bu artık beni tatmin etmiyor. Ben daha iyisine layığım ve daha iyisine doğru yürüyorum. Bu kadar basit ve bu kadar güçlü. Hak ettiğiniz şeye doğru bir yolculuk başlıyor.
Peki, bu kadar büyük bir karar alırken yalnız mısınız? Asla! İşin en güzel kısmı da bu zaten. Aldığınız bu radikal ve cesur karar, evrenin en güçlü kartlarından biri tarafından, kader çarkı tarafından sonuna kadar destekleniyor. Kader çarkı döndüğünde ne olur biliyor musunuz? Evren size der ki, işte o an, bu an, doğru zaman geldi. Artık o sıkıcı, o yorucu döngüyü tekrar tekrar yaşamak zorunda değilsin. Çünkü seni yepyeni ufuklar çağırıyor. Bir devir kapanıyor ki çok daha hayırlı bir devir açılsın. Yani sizi sıkan, boğan, kısıtlayan o durumu geride bıraktığınızda ne oluyor? İşte o zaman bütün bir dünya size kapılarını açıyor. Ve bakın nereye geldik? En başa. Hani ufuklarını genişlet demiştik ya. İşte bunu yapmak için gereken alanı nihayet kendinize yaratıyorsunuz. Bu yolculukta size eşlik eden ruh hayvanları da var. Deniz kaplumbağası diyor ki, akışa güven, her şey yolunda gidecek ve unutma, kendini koruyacak güce sahipsin. Deniz susamuru ise ekliyor, artık beklentilerini bir kenara bırak, sadece yürü. Bu yol seni kesinlikle daha mutlu bir yere götürecek.
Peki bu dönüşüm sürecinde size fiziksel olarak da yardım edebilecek bir şey var mı? Elbette var. Bu haftanın kristali malahit. Malahit tam bir dönüşüm taşıdır. Ne yapar? Toksik döngüleri kesip atar, gizli gerçekleri gün yüzüne çıkarır ve o ihtiyacınız olan cesur kararları almanız için sizi yüreklendirir.
Bakın kartlarla nasıl mükemmel bir uyum içinde. Hani kılıç yedilisiyle ortaya çıkan o gizli gerçekler vardı ya, Malahit onu görmenizi sağlar. Kılıç üçlüsünün yarattığı o kalp kırıklığını iyileştirir ve en önemlisi kupa sekizlisi gibi arkanızı dönüp gitmeniz için gereken o gücü, o cesareti size verir. Sezgilerinizi biler, sınırlarınızı daha net çizmenize yardımcı olur.
Öyleyse haftayı bu güçlü olumlamayla kapatalım. Hatta isterseniz benimle birlikte tekrar edin. Gerçeği görüyorum ve cesaretle dönüşüme adım atıyorum. İşte bu kadar. Bu cümle bu hafta sizin pusulanız olsun. Yeni başlangıcınız şimdiden hayırlı olsun sevgili boğalar.